Kim onları?
Anneanne, ne yapıyorsun?
Ah! Eskiden bunlar da ama bir şey olmuyor, bereket versin vallahi.
Bende bir değişiklik görüyor musun?
Ben devam.
Bende.
Ha öyle.
Bende değişiklik görmüyor musun ana?
E sırt bir şey ya.
Maske taktım bak.
Öyle mi?
Görmüyor musun anneanne bunu?
Ben yapamadım, anlamadım, göremedim.
Ha peki. Ne yapıyorsun, iyi misin? Kim geldi? Kim o? Bırak, çağırma kimseyi.
Ah. Ah. Sen de bu kim be?
Çıkardım maskeyi. Şimdi mi tanıdın maskeyi çıkarınca?
Maşallah nişan yerinde.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Buyurun hadi bakalım.
Geldik bak. Bak arkadaşım burada.
Koy.
Gelinler burada. Kızlar burada.
Onların da var. Bak böyle yapıyorlar.
Bak. Diğeri nerede?
O da orada. Kızlar şimdi alacak kendilerine.
Ha evet. Ben buradayken gelmesin onlar anneanne.
Aa, gelmesin tabii.
Biraz seninle ikimiz oturalım konuşalım.
Götürün kadar söyleyin.
Bak ne getirdik sana bak.
Bakacağım lazım.
Bak.
Bak. Hep sizlere yapacağım. <laughs>
Bak bak sana ne aldık bak.
Tamam ben de. Gel kız buraya.
Bak. Bak bunu sana getirdim anne.
Ha.
Bunu sana getirdim.
Ya.
Evet.
Ah vallahi bunlar mübarek inşallah. Yoktur bunların gibi. Ah güzellerim.
Sen dün düştün.
Ah güzelim.
Düştün, biraz sancın var ayağında. Bu- Bak bununla götüreceğim seni burada evin içinde gezdireceğim.
Öyle öyle. Öyle bakın.
Ehe, beğendin mi anne?
Bunu alalım bunu.
Bunu beğendin mi?
Ha yine.
Bunu bununla gezdireceğim seni evin içinde. Yürüyemiyorsun, ayağın ağrıyor ya.
Neden?
Ayağın ağrıyor kalkınca bunun bunun üstüne oturacaksın. Bununla seni götüreceğim.
Yapamam ben.
Ben oturtacağım seni buna. Sonra mutfağa götüreceğim seni.
Hadi.
Lavaboya götüreceğim.
Ya.
Tabii ı- yürüyemiyorsun, sancın var.
Hadi.
Tamam, kalkacağın zaman buna koyacağım seni.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi.
Güzel değil mi? Hiç yürü, yorulmayacaksın. Sancın da olmayacak inşallah.
Tabii. Kapımı kaparım.
Tabii.
Arkasını şeye.
Evet anneanne, dün halıya takıldın sen.
Ha?
Halıya takılıp düştün dün.
Bak şimdi.
Evet.
Evet.
Ne?
Halıya takıldın halıya.
Ali ise aile başka yere.
Anneanne.
Bak oturdum buna.
Kim bu ya?
Ben ben Aysel.
E?
Oturdum bak.
O kim ya?
Ben anne ben.
Hasan Allah gene getirdiler.
Ben Aysel ben. Getirdi o getirdi bak bunu.
Pekala.
Torunun getirdi bunu.
İyi olmuş.
Bak bunu sana getirdi bak. Çok güzel değil mi?
Aha.
Seni bununla gezdireceğim evin içinde.
Olur.
Anneanne.
Ah.
Ben de binebilir miyim? Neden?
Yok, yok, yok.
Neden?
Hepsinden.